Şu an saat sabah altı buçuk. Altı gibi uyandım. Hemen her şeyim hazırdı zaten. Dün gece her şeyi hallettim. Onun için direkt hani çantamı kaptım, üstümü giydim, geçirdim ve çıkıyorum. Saat yedi kırkta otobüsümü binmem lazım ama uzak bir yerde olduğu için bu kadar erken uyandım. Ama bir kahvaltı alacağım. Şu, e, en son bir check yapacağım. Herhangi bir şey unutmuşum, unutmuş muyum diye. Sonra çıkacağım ve Milano'ya gidiyoruz. Milano Tasarım Haftası'na gidiyoruz. Gidelim, çıkalım. Yine kayboldum. <laughs> Gerçekten. Ben yine kayboldum. Nereye gidiyorum asla bilmiyorum. Hayırlısı. Yine bir hayırlısı. Sürekli <laughs> hayırlısı. Of. Kahvaltı hazırlıyor.
Evet. Sunum, sunum, sunum.
<laughs>
Kime kalır bilmiyorum.
Hayatım, YouTube'da paylaşacağım seni. Okey misin?
Bakayım.
<laughs> Tariflerimiz.
Ee, bir doksan. İtalyan olursa çok sevinirim.
Evet, o yüzden Türkçe paylaşıyoruz.
After all, computers crash, people die, relationships fall apart. The best we can do is breathe and reboot.
There must have been an angel by my side. Something heavenly led me to you. Look at the sky.
Kombi.
It's the color.
Benim vlogumdayız şimdi. İdil'inkini bitirdik.
Evet.
Değil mi İdil'ciğim?
Evet arkadaşlar. Ben de başladım, gaza geldim. E, olmayan kanalımı takip etmek isterseniz Instagram adresimi şuraya yazıyoruz. Öyle.
Of ya. yüz altmış sekizdeyiz şu an. on dakikamı aldı yüz altmış sekizi bulmak.
Evet.
Evet gerçekten. Şöyle bir karışıklık var, çözmeye çalışıyoruz. Hayırlısı.
Hoşuma gitti. Baksana şöyle siyah bir etek, uzun çizme ve bu, bu kombin.
İdil. <laughs> Hatta şu an kombinime ne kadar uyduğunu ben göstermek istiyorum. Bence çok iyi.
Just the two of us. Just the two of us. Oh, building castle in the sky. Just the two of us.
Abi şu an az önce oturduğumuz mekan aşırı kaliteli. Böyle piyano çalan birisi var. Bir yandan piyano çalıyor, bir yandan şarkı söylüyor. İdil yanında şarabını içiyor falan. Öyle bir yerdeydik yani. Şimdi oradaki menüdeki fiyatları görünce Five Guys'a gelme kararı aldık.
Evet.
Yani hamburger yiyeceğiz şu anda.
Ve şey yani daha ma ma makul.
Öyle, bu kadar. <laughs> Akşam görüşürüz. <laughs> Yarım görünüyor.
Biz bugün Duomo'ya geç kalacağız.
Geç.
Kombinimi yorumlayın hemen arkadaşlar.
Bakmama gerek yok, on. Sen güzel yapmışsındır. Gayet beğendim.
Teşekkür ederim.
Şimdi kahvaltı yapmaya gidiyoruz. İkinci günümüz sabah. Ee, İdil dedi ki Berfin şehrin diğer ucunda çok güzel bir kahvaltıcı var. Ben seni özellikle sabah erken uyanıp oraya götürmek <laughs> istiyorum dedi.
Evet ve gidiyoruz şu an.
Onun için oraya gidiyoruz şu an. Ee, kaç gibi döneriz? Üç buçuk falan gibi dönmeyi düşünüyoruz. Çünkü benim valizim vesaire falan var. Saat beşte otobüsüm var. Ama vaktimizin tadını çıkartacağız o yüzden. İyi seyirler.
I'm on the run with you, my sweet love. There's nothing wrong. Contemplating God under the chemtrails over the country club. We're in our jewels in the swimming pool,
Bunu yedik birazcık ama <laughs> yani.
playing it cool under the chemtrails over the country club.
Semplicemente ora vi darò una box di popcorn con la